Değil. Bir butik ilçe burası. Ve buranın insanları gerçekten öyle devasa, çok büyük yatırımlar falan istemiyorlar. Bakırköy'ün insanı biraz düzen istiyor, biraz temizlik istiyor, biraz ilgi istiyor. Ve bunu sağladığınız zaman baş tacı yapar Bakırköy insanları. Ben ona inanıyorum. Bakırköy'ü aslında üç bölümde ayırmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Bakırköy'ün merkezi olarak kabul edilen yer ki 7 tane mahalleden meydana geliyor. Bunlar Kartaltepe, Buğrat Baba, Cevizlik, Zeytinlik, Osmaniye, Yeni Mahalle. Bu mahalleleri bir merkez, Bakırköy'ün merkezi olarak kabul etmek gerekir. Ve bu mahalleler eski mahalleler. Bu mahallelerdeki yapılar genellikle 40 yıl, 50 yıllık mahalleler. İkinci bölge olarak isimlendireceğimiz diğer mahalleler Ataköy'de toplanmış durumda. Ataköy mahalleleri var. Bir de Ataköy'ün, Bakırköy'ün batısında yer alan Yeşilyurt, Yeşilköy, Basınköy, Şenlikköy de olduğu diğer bir mahalleler topluluğuna bakmak lazım. Bu şekilde Bakırköy'ü anlatabiliriz. Şimdi eğer ben belediye başkan adayı olarak çıkarsam huzurlarınıza, tabii herkesin projesi var. Herkes güzel projelerle gelecek. Benim en önemli projenin yönetim açısından bir fark yaratmak istiyorum. Çünkü gerçekten Bakırköy insanı öyle biraz önce de söylediğim gibi devasa yatırımlar falan istemiyor. Zaten son 20 yıldır özellikle büyükşehiri yöneten AK Parti belediyeleri Bakırköy'e ceza kesti. Bakırköy halkına ceza kesti. Bir büyükşehir tarafından Bakırköy'e bir çivi çakılmadı. Ne zaman ki Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu tarafından alındıktan sonra Bakırköy'de gözle görülür yatırımlar yapıldı. Bakırköy'ün üç önemli deresi var. Bunlardan biri Ayamama Deresi, diğeri Tavukçu Deresi, diğeri ise Zeytinburnu sınırı olan Çırpıcı Deresi. Ve bu üç dere de Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından ıslah edildi. Bugün Çırpıcı Deresi'ne gidin bakın, oradaki berraklığı göreceksiniz. Gerçekten balıkları bile göreceksiniz. Ayamama Deresi çok sorunlu bir dereydi. Siz de biliyorsunuz. Ve orada Büyükşehir'in çok büyük bir yatırımı oldu. Ahmet Bahadırlı tarafından başlatılan o kent ormanı Ekrem İmamoğlu tarafından düzenlenerek Bakırköy'e, Ataköy'e yeni bir büyük bir yeşil alan kazandırıldı. Yaşam Vadisi olarak adlandırılıyor. Çok yakında da oranın açılışı yapılacak. Yine Ekrem İmamoğlu tarafından Florya Atatürk Ormanlığı düzenlenerek Bakırköy'ün hizmetine sunuldu. Ana caddeler yine Büyükşehir tarafından asfaltlanıyor. Çok önceleri çok baskınlar olurdu. İstanbul Caddesi'nde, Tavukçu Deresi'nde, Ayamama Deresi'nde, Çırpıcı Deresi'nde inanılmaz yağmur sularından arabalar geçemezdi. Şu anda hiçbir sel baskını falan olmuyor. Değerli arkadaşlar, eğer ben atanırsam belediyeyi belediye binasından yönetmeyeceğiz. Klasik belediye anlayışında şu vardır. Belediye meclisi var, belediye bürokrasisi var, belediye başkanı var, belediye encümeni var. Genellikle belediyeler böyle yönetilir. Klasik belediyecilik şeyi budur. Bu şekilde yönetilir. Fakat biz Bakırköy'de alternatif bir, devrimci bir belediyeciliği öne getireceğiz. Yani mahalleden başlayan bir yönetim anlayışını getireceğiz. Onu nasıl yapacağız? Onu şöyle yapacağız. Benim mahallem benim kararım. Mahalleli karar alacak. Alınan o karar belediyenin bürokrasisi tarafından incelenecek, üniversiteler tarafından incelenecek, rentable hale getirecek, uygulanır hale getirilecek ve mahallenin almış olduğu karar mahallelerde uygulanacak. Şimdi şöyle, örneğin Zuhurat Baba'nın bir sokağını ele alalım. O sokağı kim iyi bilir? O sokakta yaşayanlar bilir. O sokağın sorunlarını da orada yaşayanlar bilir. Çözümlerini de orada yaşayanlar bilir. Bu nedenle mahallenin katılmadığı, yönetime katılmadığı bir yönetim anlayışı çok başarıya ulaşmaz. Bu başarı şuradan geçer. Mahalleli sadece oy vermekle kalmayacak, oy verdiği gibi yönetimin içerisinde de yer alacak. Yönetici olarak da yer alacak. Mahalle meclisleriyle yöneteceğiz biz. 15 mahallede 15'er kişilik bir mahalle meclisleri ve bütün mahalle meclislerinin toplamında da Bakırköy Kent Parlamentosu oluşturacağız. Bu mahalle meclislerinin merkezinde mahalle muhtarı olacak. Şu anda mahalle muhtarları atıl durumda, yetkileri, görevleri elinden siyasi iktidar tarafından alınmış. Biz, bizim yönetimimizde mahalle meclislerinin başında, merkezinde, başkanlığında mahalle muhtarları olacak. Mahalle muhtarlarının yanında o sokakta, o mahallede sevilen, sayılan kasabı da olabilir, Öğretim görevlisi de olabilir, doktoru da olabilir, avukatı da olabilir. 15 kişilik o mahallede yaşayan, o mahallenin sorunlarını bilen, mahalleli tarafından sevilen, sayılan insanların oluşturduğu bir mahalle meclisi olacak. Ve o mahalleye, mahallenin istemediği, kabul etmediği hiçbir karar belediye tarafından asla yapılmayacak. Mahalleli karar alacak, belediye o kararları belediye meclisinde iyileştirerek mahallenin istediği yatırımları o mahallede yapacak. Yani yönetim anlayışımız bu olacak. Mahalleden başlayan bir yönetim anlayışı. Mahalle meclisleriyle biz bunu yöneteceğiz. Tabii ki mahalle meclislerinde mahalleli tarafından seçilecek bu. Mahalle meclisleri içerisinde illa bir siyasi partinin, örnek veriyorum, Cumhuriyet Halk Partili insanların olacağı şeklinde değil. Orada yaşayan insanların yani düşünceleri ne olursa olsun, siyasal düşünceleri ne olursa olsun, inançları ne olursa olsun, yeter ki mahalleli olsun, yeter ki o mahallenin sorunlarını bilsin. O insanlarla biz yöneteceğiz. Bu Türkiye'de uygulanmıyor mu, yapılmıyor mu? Fatsa'da Fikri Sönmez bunu yapmadı mı 1980'de yaptı. Tunceli'de bir arkadaşımız şu anda yapıyor mu? Maçoğlu yapıyor. Eskişehir'de yapılıyor mu bu? Yapılıyor. Bursa Nilüfer Belediyesi'nde yapılıyor mu? Yapılıyor. Yani bu gerçekten bu yapılacak şeyler. Ya, bu biz burada bir fark yapacağız. Farklı bir yönetim anlayışıyla geleceğiz. Ve Bakırköy halkı, Bakırköy insanı gerçekten böylesi bir yönetim anlayışına aç.
Arkadan servis yapsın. Arkadan
Biz o boşluğu dolduracağız.
servisi arkadan yapsın.
Biz Bakırköy Belediyesi'ni Bakırköy'de yaşayan insanlarla, Bakırköy halkıyla birlikte yöneteceğiz.
Yayında girmesin arkadan.
En önemli şeyimiz bu olacak. Onun dışında çok ikinci bir ciddi yatırımımız olacak. Mutlaka belediyeler kendi yatırımları, kendi çalışmaları, rutin çalışmaları var. Ama fark yaratan çalışmalar yapmak zorundayız. Örneğin sağlıkta. Sağlıkta ciddi bir Bakırköy'de ciddi bir çalışma yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Yine Bakırköy'ü 3 bölgeye ayıracağız. Biraz önce anlattığım gibi Bakırköy'ün merkezi olarak kabul edilen yer Ataköy mahalleleri ve Bakırköy'ün batı yakası Yeşilköy, Yeşilyurt o mahalleler. Biz 3 ayrı yerde 3 belediye sağlık evleri kuracağız. Belediye sağlık evlerinde 24 saat hizmet verecek ambulansımız olacak. Ambulans hizmetimiz olacak. 2, bir dahiliye uzmanı olacak. Bir çocuk hastalıkları uzmanı olacak. Bir psikolog olacak. Ve acil tıbbi teknisyen olacak. Böylece 2 adet hemşiremiz olacak. Vatandaşa, yurttaşa evinde hizmet vermek asli görevimiz olacak. Tabii ki sağlık olayı merkezi idarenin ukdesindedir. Ama çok gecikiyor bu hizmetler. Biz belediye olarak geciken bu hizmetleri kendi çapımızda vatandaşa dokunarak, vatandaşın hastalığına derman olacak şekilde, ivedi bir şekilde onlara ulaşacağız. Gerektiği zaman görüyorsunuz şu anda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi havaalanında ya Profesör Doktor Murat Bilmener Hastanesi oldu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin bazı bölümleri oraya geldi. Ve vatandaşın, yurttaşın hastanelere sevkine de ciddi rol üstleneceğiz. Sağlık alanında ciddi bir yatırımımız olacak. Daha tabii çok yatırımlarımız olacak. Bunun neler yapabiliriz diye baktığımızda mahalle meclislerimiz olacak. Bu mahalle meclisleri katılımcı bir belediyeciliğin örnekleridir. Katılımcı, şeffaf belediyecilik. Ve